İyi akşamlar. Anlaşılan o ki Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra e, artık bazı şeyler yeniden e, başka bir raya geçecek. Uluslararası siyaset bağlamında. Tabii ki uluslararası siyasetin en önemli unsurlarından bir tanesi de Kıbrıs sorunudur. Bu süreçte e, Erdoğan'ın son dönemidir. E, bir daha aday olmayacak. E, bundan sonra çok daha rahat hareket edecek. E, iç dinamikler e, onu çok fazla e, hırpalayamayacak demiştik. Kıbrıs'a geldi, iki devletli çözümden bahsetti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın dedi. Dönüşte uçakta giderken o gazetecilerle birlikte onlara ayaküstü uçağın içerisinde bir açıklama yaptı. Ertesi gün tüm Türkiye gazetelerinde hemen hemen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti artık tanınmalı diye bir ifadeler çıktı. Sonra e, önceki gün Bakanlar Kurulu, dün Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı Türkiye'de ve Bakanlar Kurulu sonrasında e, bir açıklama yaptı Erdoğan. İsterseniz ilk önce o açıklamayı bir dinleyelim. E, ondan sonra e, devam ederiz. Çünkü orada e, düşünmemiz gereken, konuşmamız gereken şeyler olacak.
Abu Dhabi'den sonra geçtiğimiz Lefkoşe'de Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı coşkusunu onlarla birlikte paylaştık. Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümü, Ercan Havalimanı'nın yeni terminal binasının ve pistinin açılışıyla idrak ettik. on milyon yolcuya hizmet verebilecek kapasiteye ulaşan Ercan Havalimanı'nın bir kez daha Kıbrıs Türk halkına hayırlı olmasını diliyorum. Burada bir hususu tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Biz adanın gerçekleri temelinde hiçbir zaman çözümden kaçmadık. Kaçmayız. Kıbrıs adasının kalıcı ve adil bir barışa kavuşması için elimizi taşın altına koymaktan çekinmeyiz. Bu konudaki samimiyetimizi Annan planı dahil şimdiye kadarki tüm süreçlerde gösterdik. Gerekirse yine gösteririz.
Ancak bunun için karşımızdakilerin de dayatmalarda ısrar etmek yerine sahadaki durumu kabullenmesi gerektiği açıktır. Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yılında bir kez daha şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik desteğimizin baki olduğunu, tarımdan enerjiye, sudan elektriğe, ulaşımdan sağlığa her alanda katkılarımızın artarak devam edeceğini vurgulamak istiyorum.
Evet, Erdoğan'ı dinledik. Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan ne iki devletli çözümden bahsetti, ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasıyla ilgili uluslararası bir çağrı yaptı. Bu konuda e, Bakanlar Kurulu'nun e, bu konuda destek veya bu konuda uluslararası bir e, devinim başlatacağıyla ilgili bir karar değil. Kıbrıs'taki gerçekler ışığında, Kıbrıs sahadaki gerçekler ışığında e, daha önce olduğu gibi Türkiye'nin kalıcı, adil bir çözüm için elini taşın altına koymaktan çekinmeyeceğini, e, bu konuda karar duracağını, Annan planıyla ve ondan sonraki süreçlerde, yani Crans-Montana'yı kastediyor, Cenevre'yi kastediyor, e, ondaki, onda, oradaki süreçlerde Türkiye'nin kararlı tutumunu ve karşı tarafın, yani Rum tarafının e, kaça kaça bir olduğu e, süreçleri hepimiz biliyoruz. Yani burada sanki Türkiye Cumhuriyeti yeni bir çözüm müzakeresi sürecine e, yeşil ışık yakıyor gibi. Zaten e, İsveç'in NATO'ya girişi ile ilgili yeşil ışığı yaktığı gün zaten Avrupa Birliği ile ilişkileri düzenlemek, Avrupa Birliği ile ilgili ilişkilerini yeniden e, doğru raya sokmak, yüzünü batıya dönmek için bir takım hamleler içerisinde olduğunu zaten anlamıştık. E, bunu hep konuşmuştuk. Ancak e, bu iki devletli çözüm meselesinde ben hep şu yorumu yapmıştım. Ölümü gösterip sıtmaya razı etme e, noktasına gelmiştik. Gidiyoruz demiştim. Sıtma şeyin e, politikanın amacı budur. Dünyaya ben burayı iki bölge, iki devletli çözüme doğru e, yönetirim. Gücümü de bu şekilde kullanırım. Hiç kimseyle de ilişki kurmam anlamındaydı. Ama eğer siz bu ölümü istemiyorsanız e, gelin e, Güney Kıbrıs'a baskı yapın ve e, doğru çözüm, Kıbrıs'ı Türkleri ve Türkiye'nin haklarını koruyacak bir çözüme doğru birlikte gidelim demişti.
Ee, sanırım Kıbrıs sorununda e, ufak ufak bir ray değişikliği oluyor. E, bu süreçte e, iki devletli çözümü altı doldurmadan e, savunmak ve bu konuda da e, karşıdaki, karşısında, karşılarındakilerini de hırpalamak suretiyle zorlayanlar nasıl bir duruma düşecek eğer tespitlerimiz ve e, yorumlarımız doğruysa. Yarın akşam yeniden buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.